Evet, rivayetimizin üçüncü versiyonunda da فَأَحْسِنُوا اِلَى اَهْلِهَا فَاِنَّ لَهُمْ ذِمَّةً وَرَحِمَ ev zimmeten ve sıhra. Buradaki sıhır kelimesi de Türkçemizde de var. Sıhriyet diyoruz. Yani kişinin eşi tarafından akrabaları, bu akrabalık bağına sıhriyet diyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Mariye validemiz dolayısıyla onlara, onlarla arasında sıhriyet bağı olduğunu söylüyor. Onun sıhriyet bağı varsa bizim de vardır demektir bu. Dolayısıyla burada sıla-i rahim kavramının alabildiğine genişlediğini, anlam genişlemesine uğradığını görüyoruz. Bu şu demek midir? Dar anlamda bir kişinin annesine babasına sıla-i rahim mecburiyeti vardır, sorumluluğu vardır. Onunla bu aynı derecededir. Hayır, böyle değil. Ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz en cüz'i bir münasebetten dahi bir sıla-i rahim e, sorumluluğu hissedecek ve oluşturacak derecede meseleyi geniş açıdan alıyor. Bizim için de bu nokta önemlidir. Başta kişinin tabi yakın birinci derece akrabalarından başlayarak efendim soyu, sopu, sülalesi, hatta şövenizme götürmemek şartıyla etnik kökeni son derece önemlidir. Bizim için özellikle bu son yıllarda gündemimize, dilimize giren önemli kavramlardan birisi gönül coğrafyamız. İşte bu geniş anlamda sıla-i rahim şuurunu anlatan bir kavramdır. Gönül coğrafyamız bütün İslam alemini kuşatır. Bunun içinde Kürdü de vardır, Arabı da vardır, Lazı da vardır, Boşnağı da vardır. Her türlü etnik kökenden insan vardır. Ama ümmetin yaşadığı her yer bizim için gönül coğrafyasıdır. Biz de bunu bu şekilde ifade etmişiz. Dolayısıyla sıla-i rahim kavramının yeri geldiğinde ne kadar genişleyebildiğini gösteren bir çarpıcı örnek.